Anadolu toprakları çok eski zamanlardan beri insanların yerleştiği yerlerden biri olması, birçok uygarlığın bu bölgede yaşamalarının ve aynı zamanda birçok tarihi eser bırakmalarının nedenidir. Bu yüzden ülkenin her yanında tarihi eserlere rastlamak mümkündür. Ülkemizde pek çok önemli keşiflerin olduğu bilinen bir gerçek. Bu videoda ise şimdiye kadar bulunan en önemli arkeolojik keşifleri derledik. Bazıları emin olun sizi bile çok şaşırtacak. Troya eserleri. Tarihin en önemli arkeolojik buluntuları arasında sayılan Troya eserleri, Çanakkale'deki antik kentte Alman arkeolog Heinrich Schliemann tarafından gün ışığına çıkarıldı. Milattan önce iki bin üç yüz iki bin sekiz yüz yılları arasına ait tarihi hazinenin Schliemann ve eşi tarafından bin sekiz yüz yetmiş bin sekiz yüz doksan yılları arasında yurt dışına kaçırıldığı biliniyor. Eserlerin bir bölümü Berlin'de, bir kısmı da Rusya'da Pushkin Güzel Sanatlar Müzesi ile Saint Petersburg'daki Hermitage Müzesi'nde bulunuyor. İznik'teki Batık Bazilika. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin İznik'te başlattığı tarihi kültürel mirası tespit ve havadan fotoğraflama çalışmaları sırasında tesadüfen tespit edilen Bazilikanın mimari plan olarak İstanbul Ayasofya ve Selçuk Saint Jean Bazilikası'na benzerliği nedeniyle dördüncü ve beşinci yüzyılın yapısı olduğu düşünülmekte. Yapılan araştırmalar ise Bazilikanın Romalı askerler tarafından on altı yaşında bir göl kıyısında öldürülen Aziz Neptos adında inşa edilmiş olduğunu gösterdi. Kilisenin Aziz Neptos'un kaynaklarca belirtilen şehit edildiği yirmi bir Ocak tarihine denk gelen günlerde keşfi ise ilginç bir anekdot olarak belirtilebilir. Çatalhöyük'te dünyanın en eski kumaşı. Neolitik dönemin metropolü Çatalhöyük'te dünyanın en eski kumaş parçasına rastlandı. Kumaş parçası bir evin tabanında bir bebek iskeletine sarılı haldeydi. Raporda da belirtildiği gibi keten kumaş olasılıkla Akdeniz menşeili. Bu da bize Neolitik ticaretin bir başka objesinin kesin kanıtlarını sunmakta. Aslında iki bin on üç kazı sezonunda bulunmasına rağmen yayınlara iki bin on dörtte girmesiyle bu senenin önemli keşifleri arasına konulması gerektiğini düşünmekteyiz. Barçın Höyük'te sekiz bin dört yüz yıllık ayak izleri. Bursa'nın Yenişehir ilçesindeki Barçın Höyük kazılarında Neolitik döneme ait bir çift ayak izi bulundu. Döneme ait bir evin hemen girişinde bulunan ayak izleri hakkında doçent doktor Rana Özbal şöyle dedi. Evin zeminini ilk önce sıvamışlar. Çok güzel, saman katkılı, düzgün sıvama katmanı vardı. Bu sıvayı ahşap kalasların üzerinde de bulduk. Onun üzerine sıva yaptıktan sonra sıva hala yaşken bastıkları zaman ayak izleri oluşmuş. Bu sıvanın alt tabakası oluyor. Üst tabakada tekrar sıvandıktan sonra ev yanmış. Bu sayede de izler korunmuş. Yani iki tabaka var. Alt tabakada izler, üst tabakada tekrar sıva var. Belki de izlerden dolayı zemin bozuldu diyerek tekrar sıvamışlar.
Türkiye'nin en eski taş aleti. Ege bölgesindeki Gediz Nehri'nin eski dolgularında bilim adamları Türkiye'deki kaydedilmiş en eski taş aleti buldu. Taş alet insanların Asya ve Avrupa arasındaki geçitten düşünülenden çok daha önce, ortalama bir nokta iki milyon yıl önce geçtiğini göstermesiyle son dönemin önemli arkeolojik keşiflerinden biri. Tarihin en eski vasiyetnamesi. Kayseri'de Anadolu arkeolojisinin mihenk taşlarından olan ve Anadolu'nun en eski yazılı metinlerinin ele geçirildiği Kültepe'de bir babanın oğluna bıraktığı vasiyetname bulundu. Vasiyetnamede bu mektubu okuduğun zaman bu eşeğin sahibine ait, eşeğin sahibine bir bölü üç mina gümüş ver yazdığı belirtildi. Çivi yazılı tablet aynı zamanda bir mezardan çıkan ilk yazılı tablet örneği. Zeugma'da üç yeni mozaik. Gaziantep'teki ünlü Zeugma Antik Kenti'nde sürdürülen kazılarda üç yeni mozaik bulundu. Moğosalar evi olarak bilinen alanda bulunan mozaikler döneminin eşsiz örneklerini oluşturuyor. Sanki bir antik kentteki mozaikler de değil, yeni açılan bir kültür merkeziymişçesine tanıtım amaçlı üzerinde cümbür cemaat dolaşılan ilk antik dönem taban mozaikleri olmasıyla şimdiden Türkiye'nin kültür mirasının hafızasına kazınmış durumda. Bizans Nekropolü. İstanbul'un İstiklal Caddesi'nde İtalya'nın ünlü ulusal kahramanı Giuseppe Garibaldi adıyla bilinen binanın restorasyonunda Bizans dönemine ait sekiz mezar bulundu. İtalyan Birliği'ni kurarak İtalya'nın tek bir ülke olarak kurulmasını sağlayan ulusal kahraman Giuseppe Garibaldi, bin sekiz yüz altmış üç yılında İstanbul'da İtalyan İşçi Yardımlaşma Derneği'ni kurdu. Cemiyetin bugün halen faal olan binası bin sekiz yüz seksen beş yılında açıldı. Bina bin dokuz yüz on yılında kapsamlı bir değişime uğrayarak bugünkü halini aldı. Società Opera binası bilinen adıyla Garibaldi binasında yapılan restorasyon çalışmaları bilinmeyen Bizans nekropolünü ortaya çıkardı. Arkeologlar komşu binaların altında da bu tür mezarlar olabileceğini ileri sürüyor. Patara Antik Kenti'nde Viking kılıcı. Antalya'nın Kaş ilçesindeki Patara Antik Kenti'nde dokuz veya onuncu yüzyıla ait Viking kılıcı bulundu. Bugüne kadar Anadolu'da Vikinglerin varlığına işaret eden tek maddi kültür kalıntısı Mersin'de bulunan bir Viking kılıcıydı. Patara'da liman hamamında ortaya çıkan kılıç, namlu bölümünden kırık ve oldukça korozyonlu olarak bulundu. Korunmuş toplam uzunluğu kırk üç nokta iki santim olan kılıcın namlu bölümündeki kalıntılar ahşap bir kın içinde taşındığını gösteriyor. iki bin yedi yüz yıllık sentetik boya. Urartulara ait Ayanis Kalesi'nde yürütülen kazı çalışmalarında iki bin yedi yüz yıl önce kullanılmış Anadolu'nun bilinen ilk sentetik boyası bulundu. Urartu Kralı ikinci Rusa tarafından Van Gölü'ne hakim bir tepe üzerinde yaptırılan, süslemeleriyle ve önemli buluntularıyla dikkat çeken Ayanis Kalesi'ndeki arkeolojik kazılar otuz yıldır devam ediyor.
Urartu Kalesi. Bitlis'in Adilcevaz ilçesindeki Van Gölü'nde yapılan bir araştırma sırasında gölün derinliklerinde Urartulara ait olduğu düşünülen üç bin yıllık kale kalıntısı tespit edildi. Ekibiyle Van Gölü'nde dalış gerçekleştiren sualtı görüntüleme yönetmeni Tahsin Ceylan, Adilcevaz Kalesi'nin kalıntısı olduğu değerlendirilen tarihi bir yapıyı görüntüledi. Kalenin yapımında kullanılan kesme taşlar ve aslan figürünün tasvir edildiği bir taş bulunması, kalenin Urartular tarafından yapıldığı ihtimalini güçlendiriyor. Van Gölü'nün sodalı bir suya sahip olması nedeniyle yapı, surları ve burçları ile binlerce yıl boyunca hiç bozulmadan günümüze kadar ulaşabilmiş. Surların ne kadarının gömülü olduğu şimdilik bilinmiyor. Ancak suyun üstündeki kısımları yer yer üç dört metreye kadar uzanıyor. İlerleyen zamanlarda yapılacak araştırmalar gölün derinliklerindeki bu kale ve Urartular hakkında önemli bilgiler sağlayacak. Göbekli Tepe'de kafatası kültü. Şanlıurfa'daki on bir bin yıllık tapınak Göbekli Tepe'de kazı çalışmaları sırasında parçalanmış halde binlerce insan kemiği bulundu. Bunların arasında üzerinde kasıtlı yapılmış oluk izleri, delikler ya da aşı boyası olan kafatası parçaları da bulunuyor. Göbekli Tepe'de bulunan kafatası parçaları üzerinde yapılan incelemeler, bunların önce derisinin yüzülüp üzerindeki etlerin çıkarıldığı, ardından da kemiklere çakmak taşıyla oyuklar açıldığını gösteriyor. Kasların kemiğe bağlandığı yerde kemiklerin üzerindeki kazıma kaynaklı çok sayıda çizik, kafatasını etinden arındırmanın kolay bir iş olmadığını gösteriyor. Göbekli Tepe'de bulunan bu üç kafatası parçası dünyada bilinen en eski oyulmuş kafatasları olma özelliği taşıyor. Ayrıca kafataslarından birindeki delikler bu kafatasının rahatça asılmasını sağlayacak yerlerde bulunuyor. O dönemde Göbekli Tepe'yi ziyaret eden insanlar kafataslarını asarak atalarını anıyor ya da düşmanlarını sergiliyor olabilirlerdi. Göbekli Tepe'deki başka buluntular da burayı ziyaret edenlerin kafataslarıyla özel bir ilişkisi olduğu fikrini destekliyor. Dikili taşlardan birinde başı olmayan insan betimlemesi görülüyor. üç bin iki yüz yıllık tablet. Arkeologlar bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında bulunan ve üç bin iki yüz yıl önce taşa kazınan hieroglif yazıları deşifre etmeyi başardı. Yazıtta Truva Pensi ve arkeolojinin en büyük gizemlerinden deniz kavimleri anlatılıyor. Arkeologlar milattan önce bin iki yüz civarında büyük medeniyetlerin ani ve kontrol edilemez çöküşünün arkasında deniz saldırıları olduğunu bir süredir düşünüyordu. Ancak bu saldırıları düzenleyenlerin kimliği bilinmiyordu. on metre uzunluğundaki taş levhadaki antik Luvi dilinde yazılan yazılara göre Batı Anadolu'daki krallıkların birleşik donanmaları Doğu Akdeniz'de sahil kentlerine baskın düzenledi. Araştırmacılar yazıtın Bronz Çağı Krallığı Mira'nın kralı Kupanta Kurunta'nın emriyle milattan önce bin yüz doksan yılında hazırlandığına inanıyor. Taş yazı Truva'dan Muxus adlı bir prens liderliğinde askeri sefer başlatan Mira adlı güçlü bir krallığın yükselişini anlatıyor. Ayrıca Kral Kupanta Kuruntaş'ın Mira'nın tahtına nasıl çıktığı anlatılıyor.